Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bahçeye çıkacağım. Köydeyiz. Oradan erikler toplayacağız. Arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Videoyu durduracağım. Koşuyorum. <laughs> Koşuyorum. Arkadaşlar şimdi erik toplayacağız. Arkadaşlar erik sayımız bu kadar oldu. Şimdi merdivene çıktım.
Erikleri de çeksene kovayla.
Bekliyorum. Evet arkadaşlar. Nasıl çıkacağız? Telefonda var hem de. Nasıl yapsak? Böyle mi yapalım? Bu da ya şu dal nerede?
Çık.
Nereye çıkacağım?
Çık biraz daha çık. Yukarı çık.
Ya hep yükseklik.
Biraz çık, korkma korkma.
Telefon da var.
Tamam çık. Çık korkma.
Da. Ay arkadaşlar. Çıktım. Erikler burada. Ben bir ya böyle yapacağım. Ya boş ver. Erkek adamım. Yaparım. Ay, ayaklarım titriyor.
Korkma.
Tamam. Arkadaşlar yanımda babam da var. Onunla birlikte erik topluyoruz yani. Ah be, bir tane de yere düştü. Alırız en son. Aa, şurada erikler çok güzel. Arkadaşlar köyde bu kadar erik olması şaşırttı beni. Hemen biraz daha koymalıyım.
Fındık gelmiş mi ne?
Ayağım kaşınıyor, sivrisinek yedi. Elim <laughs> kırmızı oldu.
Her zaman bulamazsın.
Galiba biraz bastırmışım arkadaşlar. Bir dakika. Kova bu kadar oldu. Bu ilk kovamız. Ya hep ayağım kaşınıyor. Sivrisinek, artık seni hiç sevmiyorum. Zaten sevmiyorum. Ha şimdi hiç sevmiyorum ha. Oh. Köy hayatı bu kadar güzel. Böyle havaya bak. Bakın arkadaşlar çok güzel. Biraz daha. Ha yeter ya. Elim niyeyse kırmızı oluyor.
Hadi.
Bir dakika. Şurayı temizleyelim de yapışkanı çıksın.
Çok güzel ama.
Koyuyoruz arkadaşlar. Koyduk. Şimdi asıl soru üçüncü buraya çıkarsam çok korkuyorum. Hayır arkadaşlar, korkmuyorum da şimdi benim yükseklik korkum var. Yoksa şu an çıkardım. Yükseklik korkum var. O korkumu yenmek için çıkabilirdim. Ama daha iyisi çıkmamak. Aa arkadaşlar şansa bak. Buradan alabiliriz ki. Ana. Ay, ayağım gitti ayakta durmaktan. Ne bu kadar? Ya her aldığımda buradan da erik düşüyor. Arkadaşlar benden bu kadar diyeyim. Yoruldum cidden. Farklı bir ağaca geçeceğim. İniyorum şimdi.
Ömer yorulsa in.
Arkadaşlar ikinci ağaca bakalım.